Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Alem var. Alem sesini duymayacaksın ama biz Zula el atıyoruz. Yani arkadaşımın hesabından. Evet, sesi belki gelmiştir. Selam arkadaşlar dedi. Bu videoya e, kaç like gelsin kanka? elli like'ı bekliyoruz. Hadi işte bir ardına iki bin abone olduk. Onu ilk başta gördüğünüz üzere tabi gördünüz tabii ki de. Zula'nın buglarını kanka, bugları mı tanıyorsun? Yoksa oyunda mı oynuyorsun? Oynamıyoruz mu oyun? Bir iki elde atarız. Bir iki elde atarız. Sunucu on sekiz, o da yüz yirmi. Evet. Biz oynamak isteyen varsa şifre ne? Kanka otuz dakika yapma ya. Tamam. Son on dakikalık bir el atacağız. Oh. Açıklamadaki karttaki kanala abone olan, abone olan beni mutlu eder. Sen. Sen bana destek çıkarsan ben de sana çıkarım oğlum. Salak mısın? Evet. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Gel kanka. Ortaya gel, er meydanına gel. Lan bomba ne atıyor? Gel. Tamam. Bak. Bakın şimdi. Bakın izleyin. Bak. Hadi. Bakın. Görüyor musunuz? Şuradan adamları nasıl indirirsiniz? Arkadaşınız varsa sıkma bak sakın ha. <laughs> Böyle indirebilirsiniz yani kolayca. Sonra evet, sonra arkadaşınıza eğilsene kanka. Tam saklanmak için nasıl yapacağım? Lan ne çıkıyorsun altımdan? Eğil. Ne yapmıştım bağlandı kapına. Lan takıldım. <clears throat> Heh, tamam. Gel. Gir. Lan. Gel. Şimdi, şimdi. Oğlum atıyor ya. Gel. <laughs> Ha, ha böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet.
Ney? Aynen. Diğerine gösterelim. <clears throat> Gel. Bakın. Lan sıkma. <clears throat> Oğlum dur, çıkamadım, dur. Takıldım. Hadi şimdi. Olmuyor ya. Çekil bir daha. Gel gel. Bak. Bak buga girdi bak. Kaya atıyor oraya ya. Şimdi şimdi gir. Tamam öldürme ama ha. Yemin ederim arkaya vurdum. Bir kere arkaya vurdum. Oha. Bu yüz canlıya tek mi atıyor? Vallahi çekiyorum, yemin ederim. Tamam. Dur. Evet, şuradaki. Oha, buga girdim daha demin. Şuradaki adamlar ne? Eğer tam çıkamadıysan bir kere C T R'ye basın, yukarı çıkacak burada. Burada her türlü. Bak bak şerefsize bak. Diğer bugu mu? Tamam çık. Kesmeme gerek yok. Tamam. Aynen. Neredesin? Gel gel arkandayım. Şarap, şarap, şarap. Şarap, şarap diyorum, şarap, şarap demiyorum, kusura bakmayın. Evet. Çık. Tekrar ucunda durdum. Heh, şimdi. Aa bakın nasıl combo nasıl, bir kere de C T R'ye basıyorsunuz. Evet. Bir tane daha mı vardı kanka? Unuttum. Neredesin? Ha, o çallığa çıkıyorduk, tamam. Çöp de güzel arkadaşlar. Zıpla kanka. Gel gir altıma.
Gir. Gir. Çömel kanka, çömel. Evet, sonra bir kere C T L'ye basıyorsunuz. Adamları mükemmel şekilde. Mesela şuradan mı? Biraz da şöyle nişan alıyorsunuz. Atıyorsun bombanı. Geliyor mu şuradan? Tak tak bitti. Neyse arkadaşlar. Umarım lan tam ben öldürüyordum ya. Şerefsiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna tıklamayı unutmayın. Unutmayın hatta. Instagram Ali Enox aşağı bırakıyorum. Benimkini de bırakıyorum. Takip edin. Hatta dur şu son son şunu bir öldüreyim. Neredesin lan? Neredesin? Çamaşırhaneden mi çıktın? Tamam. Orada kal. Hani yoksun? Aa bak burada. Pezevenk. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Ben size like butonuna tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın, takipte kalın. Alex Eni Ali nokta Enox neydi kanka sen söyle. Tamam, takip edin. X Kadir Anoldu Mix. Takip edin, açıklamaya bırakıyorum. Hoşçakalın. Yo aç şeye bırakıyorum yorumlara. Hoşçakalın. Bay bay. Aa.
B L.
Yes, I'm the boss. I'm the boss.